Herbalife nedir ve nasıl çalışır? Herbalife, bin dokuz yüz seksen yılında Mark Hughes tarafından kurulan, beslenme takviyesi ve kilo yönetimi ürünleri satan bir Amerikan şirketidir. Şirketin temel amacı, insanların daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemelerine yardımcı olmak için doğal kaynaklı besin takviyeleri sunmaktır. Herbalife ürünleri, özellikle kilo yönetimini hedef alan bir beslenme programı olan Herbalife Beslenme Programı'nın bir parçasıdır. Bu program, düzenli egzersizle birlikte alınan düşük kalorili öğünler, besleyici şakeler ve diğer takviyelerle birleştirilerek uygulanır. Herbalife ürünleri, protein tozu, vitaminler, mineraller, bitki özleri ve diğer doğal bileşenleri içerir. Bu ürünler, kilo yönetimine yardımcı olmak, kas kütlesini artırmak, enerjiyi artırmak, sağlıklı bir cilt sağlamak ve genel olarak daha iyi bir sağlık durumu için kullanılabilir. Herbalife, ürünlerini üyeleri tarafından satış fırsatı sunar. Herbalife üyeleri, şirketin sağladığı eğitim ve kaynaklarla kendi işlerini kurabilir ve ürünlerini satarak para kazanabilirler. Özetle Herbalife, doğal kaynaklı besin takviyeleri ve kilo yönetimi ürünleri sunan bir şirkettir. Şirket, Herbalife beslenme programı gibi beslenme programlarını da teşvik ederek insanların daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemelerine yardımcı olmaya çalışır.